I got supplies.
Takip ederim maçtan çıkınca.
Ben de şu an Instagram'ı takip ediyorum. YouTube'dan da takip edeceğim.
Kanka, maça odaklan.
Tamam. Abi güzel video çıkarmaya çalışalım ya.
Ayak izi. Abi ayak izi bot var. Abi.
Someone has been here.
Abi ben altı x buldum. Geliyorum sana vermeye. Araç da var zaten.
Ankaralı Messi. Ankaralı Messi ilerliyor. Ankaralı Messi. Orta açıyorum. Orta açıyorum. <laughs>
Abi e, sana altı x vereceğim, gel abi.
Eyvallah.
Kaleye geç, ilerideki kaleye geç.
Abi bot var, abi bot var. Heh.
Orta.
O golü atmasanız olur mu? Dur ben atacağım, dur dur dur, dur ben atacağım, ben atacağım. Çek, ben atacağım. Ben atacağım. Çık lan. Çık, ben atacağım. Çek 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 çek.
Arkadaş bir çık çık. Ankara Messi.
Awesome.
Ankara Messi koşuyor. Ankara Messi. Ankara Messi. İzin vermedi gol olmasına. Ankara Messi. Ankara Messi. İlerliyor. Ankara Messi. Ankara Messi. Atamıyor, boş kale. Hayır. Numara çık. Hayır ya, ben atacaktım. Neyse bizim abinin yanına gidelim. İki numara gel.
Direkt Rush'a gidelim mi?
Gidelim abi.
Allah abi sen bilirsin.
Fark etmez.
Çok üzgünüm.
Oo, bizim adam kalmış.
Abi bence
Niye unuttuk?
He. Abi bence biliyor musun neresi doludur? Granus Midistan tarafları doludur. Genellikle Midistan'dan çatışma çıkıyor ama. Vur abicim sen.
Abi M dört vereyim. Lazım mı M dört?
Varsa alırım.
Al abi.
M dört alayım ya.
Abi arabayla gitmeyecek miyiz?
Gidelim. Kim kullansın? Ara aracı bir kişi kullansın.
Ver abi.
Bizim
Bir de istiyorum ben, tamam.
Hindistan'a kafa atalım mı?
At at.
Şurada altı x var.
I got supplies. I got supplies.
Hop.
Valla.
Abi bot bot abi.
Someone has been here.
Al al.
Şurada.
Sıkıntı yok, al.
Abi arka sıkıyor.
Nerede?
Şu an yerini bilmiyorum da.
Defend
Abi şu tarafa
Önümde.
the mark.
doğru sıkıyordu.
Abi ben baygın çaldım birisi. Birisi. Abi arkamda bot sıkıyor, gel.
Ben aldım ben.
Abi arkamdan bot sıkıyor.
E, kill ama bana geçti.
Yo yo, alın siz alın.
Abi bir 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 bot.
Arkada abi arkada.
Watch out.
Bir dakika.
Attım size.
Bot var.
Watch out.
Ne kadar bot geldi bu oyun.
Evet ya. Bende dört x var. İsteyen var mı? Attım buraya.
Var var.
Yok gerek yok.
Hepsi var.
I got supplies.
Abi ben arkadan aracı almaya gidiyorum. Yalnız bunun benzini hiç yok neredeyse.
Bende var ama bende de yok benim. Ee, abi ileri drop attılar.
Tamam geliyorum.
Son iki kişi.
Defend the mark.
İki kişi mi kaldı? Ne çabuk. Abi M K falan var burada. Abi yetmiş iki atayım mı sana? M K aldıysan.
Yok var mı? Yok yok var mı?
Maç niye bu kadar hızlı bitti?
Vallahi ben de anlamadım.
Abi çabuk yargı dağıtıyor. Çok yargı dağıttığın için normal bir şey.
<laughs> Tabii canım. <laughs> Full bottu ya gelenler.
Abi bak.
Aha.
Nerede bu?
Şu tarafta doğru bir yerden sıkıyorlardı.
Defend the mark. Watch out.
Hadi gelin şunu oynayalım.
Abi kaldı.
Tam bir. Bence iki numaranın önündeki evlerde pusuyor. Arka gel. Arkadan sıkıyor.
Ee, Son kişi abi bırak.
Marked a location.
Tamam abi işaretledim ağaçta.
Bak şu kapak gibi duruyor. Helal helal abi.
Kaç kişimiz var acaba?
We're the best.
Bende bu arada üç kill var.
Güzeldi ama hızlı bitti maç ya çocuklar.
Evet abi.